90 dakika takım başlıyor. Bu zorlu mücadelede yürekten başarılar milli takım. Müthiş bir seyirci önünde oynayacağımızı tekrar edelim. İşimiz kolay değil ama bizim de göstereceklerimiz var bugün. Cristiano Ronaldo Almeida ceza sahasında. Almeida orta yaptı. Almeida'nın vuruşu dışarıya gidiyor Ronaldo'nun ortasında. Ronaldo geliyor. Volkan! Bravo Volkan! Volkan Demirel müthiş uzalıyor ve bu sert vuruşu çıkarmayı başarıyor. Top yerde de sekti. Tehlikeli bir toptu. Coentrao ortası. Offsa Hugo Almeida offside. Offside bayrağı kalkıyor. Hugo Almeida için. Coentrao ile sol kanadı iyi kullanıyor. Portekiz. Pepe. Bekir Almeyda'ya üstünlük sağlamış durumda. Arda Burak koştu. Savunma yerinde değil. Pas bulup Burak'a doğru. Burak durdun olsun ama hayır. Net fırsatı kaçırdı. Patricio. Almeida tek pasla başarı var. Lopez ortayı yaptı. Volkan. Bravo Volkan. Kalesinde değil Volkan. Nani. Ronaldo. Ronaldo ortayı yaptı. Dışarıya doğru gidiyor top. Oyun alanında kaldı. Ve Hasan Ali. Sercan. Batı vuruşu Volkan. Cristiano Ronaldo, Hugo Almeida, Pepe, Bruno Alves cezalarındaki Portekizli oyuncular. Mokinho yaptı ortasını. Pepe kafa vuruşu tersi. Direkten döndü. Hamit'le uzaklaştırıyoruz topu. Almeida bir kez daha gole çok çok yaklaştı. Bu da en net fırsatı. Maçtaki en net pozisyon. Hamit geldi. Hamit doğru. Direkt döndü top. Patrisio uzanıyor ama direğe geçemiyoruz. Hamit şut değil bir bazuka gönderdi adeta ama direği geçemedik. Füze mi deriz bazuka mı müthiş bir şuttu Hamit'ten. Bu kez şans bizim yanımızda değil. Hasan Ali bıraktı. Sercan. Sercan Lopez'in üstüne gidiyor. Sercan ceza sahasında bıraktı ve gol! Umut! Umut! Umut Bulut atıyor golü değerli seyirciler. 35. dakika yıllarca bekledik bu golü yıllarca. 1965'te kaydetmiştik son golümüzü Portekiz önünde. Umut golü attı. Bir özel baş belki de ama milli takım 1-0 önde Lisbon'da. Cristiano Ronaldo, Hugo Almeida'yı düşündü. Hugo Almeida sıyrıldı karşı karşıya. Pasını verdi. Solanda harika bir müdahale. Hasan Ali topu dışarı gönderiyor. Bir kez daha izliyoruz. Coentrao'nun önünden geçiyor. Hugo Almeida'nın pası. Ronaldo solmanın arkasına sarktı. Ronaldo ilk kontrol edemiyor. Hamit önünü kapatma çabasında. Müthiş geçiyor Ronaldo ama. Vuruş daha doğrusu orta yine bizim istediğimiz gibi. Böyle geçiyor. Olağanüstü bir hareket. Dünya futbolu süper yıldızından. Botinho müthiş geçiyor. Ronaldo. Ronaldo Volkan'ın müdahalesi var ve korner. Devrenin sonunda çok net bir fırsat. Moutinho'nun topu pası. Ronaldo. Ronaldo offside. Hugo Almeida için offside bayrağı kalkıyor. Miguel Veloso. Kısa kaldı Umut'un baskısı var. Burak destek veriyor. Şimdi Umut Bulut. Var Umut. Vur Umut. Vur Umut. Vur Umut. Var Umut! Bir daha atıyor Umut Bulut. Umut Bulut'un gecesi bu gece 52. dakika. Portekiz 0 Türkiye 2 de Ali hani Seyirciler. Ön alandaki baskımız sonuç getirdi. Burak basını verdi. Umut Trabzonspor'da bu ikili bunu defalarca yapmıştı. Bu kez milli takımda gerçekleştiriyorlar. Umut'un golü Estadio Daluj'da Işık Stadında Umut ışığımız oluyor adeta Umut. 2-0. İşte Paulo Bento son derece düşünceli Coentrao. Coentrao'nun pası Ronaldo'ya. Ronaldo. Ronaldo Çapraz pozisyon. Yerden bir şut ve topu alarda. Nani farkı bile indiriyor. 57. dakikada. Portekiz'in golü geliyor. Nani ile. Hatamız Hamit'e devam ediyor. Arda savunmanın arkasına koştu. Arda'dan önce son anda Patricio. Dani. <laughs> Meyren Eş tek pas ceza sahasında hakem penaltı verdi. Lopez. Portekiz milli takımı penaltı kazanıyor. Emre sarı kart gördü. Dakika 64. Emre oldu. Volkan diyelim işaret geldi Ronaldo Volkan Volkan buzaltı çıkardı topu Bravo Volkan Emre Bravo milli takım Miguel Lopez'in Ortası Ronaldo yükseldi Vuramadı Bekir Hasan Ali uzaklaştıramadık Meyreleş bu kez ortayı yapıyor Volkan çıktı Dışarı gidiyor top Corners Selçuk içeride 3 oyuncu var. Selçuk ortası. Yakın direğe kaleci seken top. Gol oldu. Top ağlara gidiyor. Gol! 3. gol. 3-1 oldu. Kendi alarına gönderdi Portekizliler 88. dakika. Peki, kaleci Eduardo önleyemiyor golü. Portekiz 1, Türkiye 3. E stadyumda son müdahale. Galibiyete uzanıyoruz çarpan top çizgiyi böyle geçti. Müthiş, müthiş bir Maç galiba. bitti. Estadio ucuda kazanan taraf Türkiye. Abdullah Avcı'nın öğrencileri Portekiz'i Portekiz'de Lisbon'da 3-1 mağlup ediyor ve Portekizli taraftarlar Kendi takımlarını, takımlarını, takımlarını Avrupa Şampiyonası'na ıslıklarla uğurluyorlar.